Arkadaşlar tekrar merhaba. Bir önceki videomuzda işte bağıl nem, mutlak nem, maksimum nem mantığını anlattım. Şimdi size birazdan yağıştan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada iki tane soru kalıbı var. Kim havada, kim yerde diye. Değerli arkadaşlar bakın burada mavi renkte gördükleriniz havada gerçekleşiyor. Bulut, yağmur, kar, dolu. Bunlar havada olur. Şu turuncu renkte gördükleriniz de yerde gerçekleşir. Sis, çiğ, kırağı, kırç. Tamam. Havada yerde olayını bu şekilde çıkartabilirsiniz. İkinci bir soru kalıbı da işte bunlardan bazıları sıfır derecenin altında, bazıları da sıfır derecenin üzerinde. Bak şöyle yuvarlağı alıyorum. Bulut, yağmur, sis, çiğ. Bunlar var ya sıfır derecenin üzerinde gerçekleşirler. Kar, kırağı, dolu, kırç. Bu dördü ise sıfır derecenin altında yani eksili değerlerde karşılaşır. Şurada sise dikkat etmenizi istiyorum. Sis nasıl oluşur? Öncelikle bulut ne? Arkadaşlar şu havada gerçekleşenler var ya. Bunlar olmadan önce yani kar, dolu, yağmur olmadan önce bulut oluşur. Yani yoğunlaşmanın ilk hali buluttur. Buluttan sonra diğerlerine dönüşür zaten. Şimdi şu siste dikkat etmenizi istediğim bir nokta var. Sis şu. Nemli hava geliyor. Yerde oluşuyor ya bu. Soğuk zemine temas ediyor. Yoğunlaşıyor. Yoğunlaşmanın ilk hali neydi? Bulut. Yalnız bu bulut nerede oluştu? Yerde oluştu. Yani aslında bulutun yerdeki adı sistir. Hani merak ediyorsunuz ya bulut nasıl bir şey? Ya bu işte yerdeki sisin adı buluttur. Arkadaşlar siste dikkat etmenizi istediğim nokta şu. Sis oluşması için değerli arkadaşlar soğuk zemine temas şart. Soğuk zemine temas etmediği sürece sis oluşmaz. Evet, buna çok dikkat ediyorsun. Bak sis oluşmasını istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle soğuk zemine temas edecek. Mesela ılık denizden soğuk karaya gidecek. Ya da ne bileyim sıcak karadan soğuk karaya gidecek. Soğuk yere gittiği anda sis oluşur. Sıcak yere giderse asla sis oluşmaz. Kırağıyla kırçın farkı şu. Kırç daha soğuk bir havayla karşılaşır. Böyle daha büyük buz kristalleri oluşturur. Kırağı daha ince buz kristalleri oluşturur. Biraz daha az soğuk havayla karşılaşıyor gibi düşünebilirsiniz. Dolu da aslında bu yağmur tanesidir. Aniden soğuk havanın altına girince birden büyük buz kristallerine dönüşür. Genellikle bahar mevsimlerinde görülür. Özellikle ilkbahar mevsiminde kararsız hava koşulu olduğu için ilkbaharda görülür diyebiliriz. Evet, burada havada mı yerde mi, sıfırın altında mı sıfırın üstünde mi size onları göstermeye çalıştım.
Bakın soru gelirse buradan gelir. Bu kısma çok dikkat etmeniz lazım. Yağış oluşum şekilleri. Şimdi arkadaşlar bir kere yağış oluşuyor. Ne dedim size? Yağış oluşması için kesinlikle ne yapacaktı? Soğuk hava ile karşılaşacaktı. Sıcakla karşılaştığında maksimum nem yükseliyordu. O zaman yağış olmuyordu. Hepsinde soğukla karşılaşacak. üç tip yağışımız var. Birincisi konveksiyonel, ikincisi orografik, üçüncüsü de cephesel yağışlar. Arkadaşlar konveksiyonel yağış, diğer adıyla yükselim yağışı. Isınan hava yükseliyor. Yükseldikçe her iki yüz metrede bir derece sıcaklık düşüyor ve yağış olarak karşımıza çıkıyor. Bu nerede görülür sorusunun cevabı karasal iklimlerde görülür. Karasal iklimlerde özellikle ilkbahar mevsiminde gözüken yağışın adı konveksiyonel yağıştır. Hani bizim burada ilkbaharda karlar eriyor ya. Nereye gidiyor bu eriyen karlar? Yükseliyor, buharlaşıyor. Sonra yağış olarak da tekrardan düşüyor. İşte biz bunun adına e, konveksiyonel yağış, diğer adıyla yükselim yağışı. Anadolu'da buna kırk ikindi yağışları diyorlar. Bizimkiler düz mantık ya. kırk gün boyunca ikindileyin yağan yağmura kırk ikindi yağışları adı verilmektedir. Şimdi karasal iklimde görülür dedik ya. Erzurum Kars'ta da karasal iklim var. Fakat Erzurum Kars'taki karasal iklimde konveksiyonel yağışlar ilkbaharda değil, yaz mevsiminde görülmektedir. Bak çok güzel bir soru olabilir. Der ki konveksiyonel yağışlar karasal iklimlerde ilkbahar mevsiminde görülüyor. Fakat Erzurum Kars'ta da karasal iklim görülmesine rağmen konveksiyonel yağışlar ilkbaharda değil yazın görülür. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Erzurum Kars çok yüksek olduğu için karların erimesi çok geç, gerçek, çok geç gerçekleşiyor. Onda da karların erimesi Haziran'ı bulduğu için yaz yağış alıyor. Neden yaz yağışı alır? Neden konveksiyonel yağışlar yaza kalır sorusunun cevabı orada karlar çok geç erir çünkü bölge yüksektir diye düşünebilirsiniz. iki. Orografik yağış. Oro dağ demek. Orografik yağış dağ yamacı yağışı demek. Arkadaşlar dağ yamacı yağış olabilmesi için dağların kıyıya paralel olması lazım. Tamam. Dağların kıyıya yakın olması lazım. Tamam. Dağların yüksek olması lazım. Bunlar olursa çok yağış alır. Çok yağış. Tamam. Şimdi nerede görülür orografik yağış bizde? Orografik yağış nerede görülür? Karadeniz ve Akdeniz'de. Şimdi Karadeniz ve Akdeniz'de dağlar kıyıya paralel. Problem yok. Karadeniz'in en fazla yağış alan yeri Doğu Karadeniz. Sonra Batı Karadeniz. En az yağış alan yeri Orta Karadeniz. Orta Karadeniz niye az yağış alıyor? Neden? Çünkü Orta Karadeniz'de Samsun var. Samsun'da dağlar kıyıya paralel mi? Evet, paralel.
Peki Canik Dağlar var orada. Canik Dağlar kıyıya yakın mı? Değil. Canik Dağlar yüksek mi? Değil. Bu yüzden Samsun'un aldığı yağış miktarı azalıyor. Bak mesela Antalya tarafı çok yağış alır. Ama Adana'ya gel. Adana'nın olduğu yer dağlar kıyıya paralel mi? Evet. Peki kıyıya yakın mı? Hayır. Kıyının çok gerisine gidiyor oradaki Orta Toroslar. Bu da ne yapıyor? Yağış miktarını azaltıyor. Siz bir yerde orografik yağışı arttırmak istiyorsanız şu üç şartı sağlayacaksın. Paralel olsun dağlar. Dağlar kıyıya yakın olsun. Dağlar yüksek olsun. Ne kadar paralel, ne kadar yakın, ne kadar yüksekse aldığı yağış miktarı da o kadar fazla olur. Bunun yanı sıra hakim rüzgarın yönü de önemli. Ya şimdi şöyle düşünün. Denizden karaya doğru esen bir rüzgar varsa yağış getirir. Ya karadan denize eserse getirmeyecek ki. Denizden karaya doğru hakim rüzgar böyle karaya doğru dağın üzerine doğru gelmesi lazım. O yüzden orada yağış artar diyebiliriz değerli arkadaşlar. O zaman nerede var sorusunun cevabı Karadeniz'de, Akdeniz'de, Marmara'da da Yıldız Dağları kısmında orografik yağış görülür diyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Üçüncü yağış türüm ise cephesel yağışlar. Cephesel yağışların diğer adı, bak diğer ismini yazdığım zaman hemen siz de yazın. Frontal yağış. Frontal şu, cephesel şu. Havadaki cephe var. Sıcak, soğuk. Karşılaştır, al sana cephesel yağış. Hatırlayın, ben size coğrafi konum anlatırken demiştim ki A, B, C, D kuralı. Akdeniz iklimi, batı, cephe yağışları, dört mevsim belirgin olması. Cephe yağışları bizim orta kuşakta olmamızın sonucu. Cümleme çok dikkat. Türkiye'nin matematik konumdan kaynaklı olan, Türkiye'nin yaklaşık yüzde sekseninde görülebilen yağış türü hangisidir derse cephesel yağışlar. Arkadaşlar bu Türkiye'nin yüzde sekseninde görülür. Türkiye'deki yağışların yüzde sekseni zaten cephesel yağıştır. Nasıl yani hocam? Bir Erzurum spiker olayı var ya. İşte e, kış mevsiminde e, Erzurum'da bir spiker bir tane vatandaşa, Erzurumlu bir vatandaşa mikrofon uzatıyor. Diyor ki efendim diyor işte Ankara'ya diyor kar yağmış diyor. Okulları tatil etmişler diyor. Bir Erzurumlu olarak diyor, bir Erzurum'da yaşayan birisi olarak diyor ne düşünüyorsunuz diyor. Yavrum diyor bizim çocuklar diyor kutup ayısı mı diyor. Bizim buraya da yağıyor diyor. Bizi niye tatil etmiyorsunuz da Ankara'yı hemen tatil ediyorsunuz diyor. Bu da onun gibi ya. Bu orta kuşağın kanıtı. Bu nerede görülür sorusunun cevabı her yerde. Yani Akdeniz orta kuşakta da biz kutup kuşağında mıyız arkadaşım? Biz de orta kuşak. Türkiye'nin her yerinde görülen yağış diyorsa cephesel. Ne zaman görülür diyorsa kışın. Ha, Türkiye'de en çok nerede sorusunun cevabı Akdeniz. Bak tekrar ediyorum. Türkiye'nin tamamında var. En çok nerede sorusunun cevabı Akdeniz'de görülür diye yine yorum yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet. Bunlar Türkiye'de oluşan yağış oluşum türleri. Bu üçünden de soru geliyor. Şu özellikle orografik kısmına dikkat etmenizde fayda var. Şimdi geldik Türkiye'nin fazla ve az yağış alan yerlerine. Öncelikle bu haritada fazla yağış alan yerleri görüyorsunuz. Hemen görelim. Doğu Karadeniz fazla alıyor. Batı Karadeniz fazla alıyor. Ortası az alıyor. Hmm. Nedeni biliyoruz değil mi artık? Harikasınız. Yıldız Dağlar alıyor.
Teke Taşeli çok alıyor. Şurada Adana Hatay civarı alıyor ama dağların olduğu yerler bak gördün mü? Bak geriye doğru. Bak kıyı şeridi yağış almadı, fark ettin mi? Güneydoğu Torosların orası alıyor. Hakkari çevresi alıyor. Hmm. Şimdi bak burada dikkat etmen gereken birkaç yer var. Onlara özellikle çok dikkat istiyorum. Aman buna dikkat. Türkiye'nin en fazla yağış alan yerlerinden bir tanesi de Antalya'dır. Antalya mı daha çok yağış alır, Trabzon mu? Bir Trabzon diyesiniz geliyor ama Trabzon'un yağışı yıllık sekiz yüz doksan milimetre falan. Antalya'nın yağışı bin bir milimetre. bin deyince unutuyor musunuz? bin bir diyorum ben de. Daha fazla yağış alıyor yani. Hocam nasıl ya, Antalya daha mı çok yağış alır Trabzon'dan? He. Trabzon bu sekiz yüzü yıl içine dağıtıyor. Antalya bunun tamamını kışın alıyor. Arkadaşlar bak şu Antalya'nın olduğu yerde Beydağları var. Beydağları kıyıya yakın, yüksek, paralel, e, orografik yağış. Üstüne bir de cephesel yağış. Yani yağış oğlu yağış. Burada kışın çok yağış alır arkadaşlar. Şu kısım çok alıyor. Bak Menteşe'den başlıyor. Tamam, Menteşe, Muğla Menteşe'nin olduğu yerden başlıyor. Şu Taşeli'nin bu kısmına kadar bol miktarda yağış alıyor. Şurada Adana kısmına dikkat etmenizi istiyorum. Adana kısmında eğer kıyısı işaretliyse, yani şuraya işaretliyse alıyor diyemezsiniz. Çünkü burada dağlar kıyının çok gerisinde ya. Bak böyle dağların olduğu yerler yağış almış. Bak Nur Dağları'nın olduğu yerler. İşte burada Orta Torosların olduğu yerler. Yine burada Güneydoğu Torosların olduğu yerler çok fazla yağış almış diyoruz arkadaşlar. Fark ettiğiniz üzere yüksek yerler bu anlamıyla yağış almış diyebilirsiniz. En az yağış alan yerler. Arkadaşlar ova, çukur, çanak, oluk, graben gibi çevresine göre alçakta kalan yerler ise daha az yağış alır. Şimdi Türkiye'nin en az yağış alan yeri Tuz Gölü ve çevresi. Bak buraya yağış almıyor. Şurada çok önemli. Buna çok dikkat edin. Iğdır Türkiye'nin en az yağış alan yerler arasındadır. Iğdır bir çöküntü ovadır. Bir de burada fön etkisi var zaten. Fön sıcaklığı arttırdığı için yağış ihtimalini azaltıyor. Şurada Malatya, Muş o civarlar var. Bak çünkü burada fön etkisi var yine. Güneydoğu Anadolu bölgesinin güneyi. Bak burada çok az yağış alır. Çünkü burada da Samyeli rüzgarları ve Basra basıncının etkisi var. Şurası Kelkit Oluğu diye geçecek. Çoruh Kelkit Oluğu. Ne dedik yukarıda? Oluk, çanak, çukur. Bunlar çok az yağış alır. Bak biraz önce söylemişim, Çukurova azalıyor ama içeriye girdiniz mi yağış artıyor. Şurası az yağış alır. Burası Ergene Ovası. Zaten Marmara'nın e, karasal iklim gören yeri burasıdır. Ege bölgesindeki grabenler. Çöküntü ovalar. Çünkü buralar çöküntü ya, çevresine göre alçak ya. Bu yüzden de az yağış alıyor değerli arkadaşlar. Tuz Gölü çevresine, Iğdır'a ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin güneyine dikkat edin. Buralar Türkiye'nin en az yağış alan yerleri arasında gösterilmektedir değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi bölgeler yağış alıyor ama bölgelerin en fazla ve en az yağış aldıkları dönemler var. Şimdi arkadaşlar bölgelerin en fazla yağış aldıkları dönemler. Ama bu şöyle. Bölgelerin yağış, şunu da büyük harfle yazıyorum. Siz de yazın. Oranları.
En fazla yağış aldıkları dönemler ama oransal olarak. Birazdan ne demeye çalıştığımı anlatacağım. İç Anadolu en fazla yağışını ilkbaharda. Bak burası komple ilkbahar alır. Doğu Anadolu bölgesi yazın alır. Karadeniz iklimi komple sonbahar yağış alır. Bak ta İstanbul'un şu hatta şeye kadar gidiyor bu. Yıldız Dağları'nın oraya kadar gidiyor. Buralar sonbahar. Karadeniz iklimi görüyor çünkü. Akdeniz iklimi de kışın alır. Ege'de, Akdeniz'de, hatta bu uzatın ta Hakkari'ye kadar kışın alır. Fark ettiniz mi? Küçük E harfi çiziyor. İlkbahar, yaz. Sonbahar, kış. En fazla yağış aldıkları dönemde küçük E harfi çizerek rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Bunlar en fazla yağış aldığı dönemler. Ama ne? Oransal olarak. Bir de en azını. Bazı gıcık kaynaklarda en azını sorar. ÖSYM şu ana kadar sormadı. Ama ben yine de söyleyeyim. Arkadaşlar tersi. Bak. Akdeniz kışındı ya. Bak burada yazın oldu. Karadeniz sonbahardı ya. Bak burada ilkbahar oldu. Erzurum Kars yazdı ya. Bak burada kış oldu. Yani tersi. Bir tek kim tutmuyor biliyor musun? İç Anadolu tutmuyor. Biz en fazla ilkbaharda alırız. En az da yazın alırız. Yazların kurak olmasından zaten rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Ama bir daha söylüyorum. Bu oransal dağılıştır. Örnek. İlkbahar yağış oranı İç Anadolu. Yaz yağış oranı Erzurum Kars. Sonbahar yağış oranı Karadeniz. Ama ilkbahar yağış miktarı Karadeniz'dedir. Yaz yağış miktarı Karadeniz'dedir. Arkadaşlar miktar Karadeniz. Biz miktarda Karadeniz'i nasıl geçelim? Hiç mantıklı gelmiyor. İç Anadolu dört yüz milimetre yağış alıyor. Bunun en fazlası ilkbaharda. Düşün hani üç yüzünü ilkbaharda aldığını düşün. Şuradaki Rize'nin yağış miktarı iki bin iki yüz milimetre. Yani Rize şurada yüzde otuz, yüzde kırkını alsa zaten dört yüz milimetreden daha fazla yağış alacak. O yüzden diyorum ki miktar soruyorsa ilkbahar yağış miktarı, yaz yağış miktarı, o zaman Karadeniz çıkar. Ama oran soruyorsa şöyle der. İlkbahar yağış oranı, yaz yağış oranı, sonbahar yağış oranı, kış yağış oranı. Oran diyorsa küçük e'yi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Buna dikkat edin. Bazen şöyle soruyorlar. Hangisinde yazlar kurak geçmez diyorlar. Erzurum Kars'ta yazlar kurak geçmez. Bir de Karadeniz'de geçmez. Zaten Karadeniz her mevsim yağışlı. Erzurum Kars'ta en fazlasını ne zaman alıyordu zaten? Nerede Erzurum Kars? Burada yazın alıyordu. Erzurum Kars ve Doğu Karadeniz'de yaz kuraklığı yoktur arkadaşlar. Bunun dışında kalan diğer her yerde zaten yazlar bariz bir şekilde kurak geçmektedir diyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, bu kısım önemli. Lütfen buna dikkat ediniz.
Şimdi geldik Türkiye'de görülen iklim tiplerine. Değerli arkadaşlar, burada grafik yorumlamayı göstereceğim. Bir de siz bu haritada iklimin nerede görüldüğünü görüp bakacaksınız. Harita işaretler hangi iklim olduğunu bilmenizi ister. Öncelikle başlıyorum bak. Akdeniz kıyısından, Güney Marmara'dan, hatta şöyle Ege'nin Marmara'nın kuzeyine kadar uzanan şu kısmın tamamı değerli arkadaşlar Akdeniz iklim bölgemizdir. Akdeniz'de, Ege'de, Güney Marmara'da ve Marmara'nın şöyle azıcık da kuzeyine doğru çıkacak. Şimdi bak burada bize şu grafiği yorumlatacaklar. Grafiği yorumlamak son derece önemli. Grafiğe dikkat edin. Nasıl? Bak şu aşağıdakiler ayları gösteriyor. Şu yandakiler yağış miktarını, şunlar sıcaklığı. Şu çizgi olan her zaman sıcaklıktır. Sütun olanlar da her zaman yağıştır. Şimdi bu tip sorularda yapmanızı istediğim şey şu. En fazla yağış aldığı döneme bakın. Ne zaman yağış almış? Bak. Aralık, Ocak, Şubat. Hangi mevsim bu mevsim? Kış. Kış yağış alıyorsa hangi iklimde? Bak kış yağış alıyorsa hangi iklimde? Akdeniz. Git Akdeniz'den birini seç. İşte Akdeniz'de görülür. Anladınız? Yazlar sıcak kurak, kışlar ılık yağışlı. Yağış rejimi düzensiz, yaz dönemi kurak geçtiği için. En fazla yağışını kışın alır. Tamam? Akdeniz ikliminin özellikleri bunlar. Ne yapıyormuşuz? Grafiğe bakıyormuşuz. En fazla yağış aldığı döneme bakın yeter. Bak ne zaman yağış almış? Sonbahar. Sonbahar yağış alan küçük E çiz hemen neresi? Karadeniz. Bak gördün mü? Karadeniz ikliminin ne zaman alıyor en fazla yağışını? Sonbaharda. Yazlar serin ve yağışlı. Yaz kuraklığı yok. Yağış rejimi düzenli. Karadeniz'de görülüyor. Karadeniz'in kıyısında. Bir de nerede? Marmara'nın kuzey kıyılarında. Karadeniz'e bakan yamaçlarında Karadeniz iklimi görülüyor. Gözünüzü yiyeyim, en fazla yağış aldığı döneme bakın. Sonbahar olduğunu gördün ya. Git Karadeniz'den bir tane il seç. Tamam. Mesela baktım ne zaman yağış almış? Şurada Mart, Nisan, Mayıs gibi yağış almış. Yani ilkbahar yağış almış. İlkbahar yağış alıyorsa karasal iklimdir. Yazlar sıcak kurak. Kışlar soğuk ve kar yağışlı. Kar yağışı olduğunu nasıl anlıyorsunuz? Sıcaklık sıfır ve sıfırın altına düştüyse kar yağışı vardır. Nerede görülür? İç Anadolu'da görülür. Güneydoğu'da görülür. Doğu Anadolu'da görülür. Tamam. Bir de Marmara'nın şu Ergene Havzası dediğimiz yer var. Bak burası Ergene Havzası'dır. Burada karasal iklim görülmektedir. Tamam. Doğu Anadolu'da görülür. Nerede görülmez Doğu Anadolu'da sadece? Şu Erzurum Kars'ta görülmez. Onu birazdan göreceğiz. Buradakinin adı sert karasaldır. Tamam. Ege'nin de şu iç kesimlerinde var. Bak Ege'nin şuralarında var, şuralar. Şuralarında var. Yalnız bir de şuna dikkat edin. Mesela Antalya'nın şurasında var mı? Aslında var. Nasıl hocam? Burada Beydağlar var ya. Antalya'nın kıyısı Akdeniz iklimi görür. Beydağların tepesi karasal görür. Bak bak mantığını kur. Mesela şurada Menteşe Dağları var ya. Menteşe Dağları'nın bu kıyı kısmı Akdeniz iklimi görür. Dağların tepesi ne görür? Karasal. O yüzden aslında buradaki Akdeniz iklimi böyle kıyıya çok sığınmış vaziyettedir. Dağlardan dolayı. Tamam? Çok kıyıda. Böyle azıcık içeriye girdiyse iklimin karasallaşacağını unutmayın. Yükselti artıyor çünkü.
Sert karasal iklim. Şimdi bakacağım. Yaz yağışı almış. Kış sıcaklıkları sıfırın altına çok fazla düşmüş. Nerede görülüyordu bizde? Erzurum, Kars, Ardahan. Yazlar serin ve yağışlı. Kışlar çok uzun ve sert geçiyor. Sıcaklık farkı çok fazla. Hatta yıllık sıcaklık farkının en fazla olduğu iklimdir. Erzurum, Kars civarında görülmektedir bu arkadaşlar. Evet. Bunlar da mikroklimalar. Daha önce söylemiştim ben size. Mikro ne demekti? Küçük. Klima, iklim. Küçük iklimler. Bizde fön rüzgarının etkisinden dolayı Rize, Artvin, Iğdır, hatta ben Anamur, burada Malatya civarını da verdim değil mi? Malatya civarında yine kayısının yetişmesi neyle ilgiliydi? Mikroklima. Bunu mikroklima yapan rüzgarın adı nedir sorusunun cevabı fön rüzgarıydı. Fön rüzgarının etkisiyle bölgede sıcaklıklar artıyordu. Bu da bölgede e, mikroklimaların oluşmasına neden olmakta idi değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi bu kısım çok önemli. Burada tahribat sıralamasını çok fazla soruyorlar ve bundan daha önce onlarca kez soru tutturduk. Yine gelecek. Şimdi kızılçam nerede görülür? Kızılçam nerenin ağacıdır? Evet, kızılçam ışığı çok seven, e, yazların sıcak kurak geçtiği, kışların yağışlı geçtiği, yaz kuraklığına dayanıklı bir ağaç. Nerede var bu? Akdeniz'de. Akdeniz iklimindeki kızılçamların tahribatı sonucu ortaya çıkan bitkilere maki. Makine kısa boylu bodur ağaç demek. Makilerin tahribatı sonucu ortaya çıkan bitkilere garik. Garik ne? Çalı. Çalı çalı bu. Peki gariyi de tahrip edersen ne olur? Gariyi de tahrip edersen hiçbir şey kalmaz. Bunun en son hali gariktir. Çok dikkat. Bunun üçü de nerede sorusunun cevabı bak hepsi için söylüyorum. Bunun üçü de Akdeniz'dedir. Akdeniz'de kızılçam var. Akdeniz'de maki var. Akdeniz'de garik var. Kızılçamı tahrip edince maki çıkıyormuş. Makiyi tahrip edince de garik çıkıyormuş. Karadeniz ormanları. Karadeniz ormanları uzun boylu, yeşil, e, geniş yapraklı ağaçlar. Karadeniz ormanlarının tahribatı sonucu ortaya çıkan bodur ağaçlara, bak bu çok önemli işte, pseudo maki adı verilir. Bunlar nerede sorusunun cevabı Karadeniz'dedir. Pseudo makinin Türkçe karşılığı yalancı maki demektir. Yalancı maki. Maki nerenin? Akdeniz'in. Yalancısı nerenin? Karadeniz'in. Karadeniz'de o geniş yapraklı uzun devasa ağaçları tahrip edersen bodur ağaçlar çıkar. Örnek al sana fındık. Fındık nedir bir? Pseudo makidir. Tamam. Aman dikkat. Bak Akdeniz bölgesinde bir öğrenci yukarı doğru çıkarttı dağa yamacınca hangisini görmüş olamaz. Kızılçam, maki, garik, işte defne, lavanta yazar yazar. Sonra der ki pseudo maki der. Akdeniz'de pseudo maki görülmez. Pseudo maki nerede görülür? Karadeniz'de. Çünkü pseudo maki yalancı makidir. Yalancı maki Akdeniz'in dışında görülmesi lazım. Nerede görülecek? Karadeniz'de görülecek.
Üçüncüsü de İç Anadolu ormanı. Ne? Hocam İç Anadolu'da orman mı var? Ne sanıyorsun sen? Sen İç Anadolu'yu her yer böyle dağ tepe sanıyorsun. Hiç ot bir şey ağaç mağaç yok sanıyorsun. Aslında bizim burada ağaçlarımız varmış. Önce de varmış yani. Çok varmış. Ne varmış? Meşe, kızılçam, karaçam falan varmış burada. Sarıçamlar varmış. Sonra bu ormanları tahrip etmişler. Tahribat sonucunda ortaya ne çıkmış? Antropojen bozkır. Aslında iki türlü bozkır var. Bir doğal bozkır. Kendiliğinden gelişen ortaya çıkan bozkırlar. İki, antropojen bozkır. Antropojen bozkır, ormanların tahribatı sonucu ortaya çıkan orman altı bitkilerine antropojen bozkır adı verilmektedir. Aman dikkat, antropojen bozkır nerede sorusunun cevabı karasal iklimlerde. Toparlayalım. Karadeniz'deki kızılçamı tahrip edersen maki, maki tahrip edersen galik. Karadeniz ormanı tahrip edersen pseudomaki, İç Anadolu ormanı tahrip edersen de antropojen bozkır çıkmaktadır. Peki, şimdi gelelim bu bir iklimlerde görülen bitkilere. Şimdi bu bitkiler hangi iklimde diye soruyorum. Evet, zeytin, keçi boynuzu, defne, zakkum, mersin, lavanta. Bunlar nerede? Mesela zeytin ağacı da var. Ha, burada yazıyorum zaten. Zeytin ağacı. Ekleyebilirsiniz mesela sedir, sedir. Buraya sedir de yazın mesela. Sedir. Bunlar hangi iklimin ağacı sorusunun cevabı zaten belli değil mi zeytinden? Bu hangisinde? Akdeniz'de. Akdeniz'in bitkileridir bunlar. İşte bunları gördüğünüz zaman Akdeniz diyeceksiniz. Şimdi burada ben size klimaks öğreteceğim. İleride de yazacağım. Yani gördüğünü yapıştır. Buraya en çok uyum sağlayan bitki demek. Tamam mı? Buraya en çok uyum sağlayan bitki kızılçamdır arkadaşlar. Kızılçam görüyorsanız kesinlikle Akdeniz deyin, yapıştırın gitsin. Zakkumu duymuş muydunuz? Zakkum, Kur'an-ı Kerim'de de geçen çiçeklerden bir tanesidir. Çok günahkar olanlara zakkum yedirileceği söylenir. Akdeniz'de biri demiş ki zakkumun kökünü ye ilaha. O İç Anadolu'ya gelene kadar ne olmuş? E, çok naziksiniz. Zıkkım ne ya? Zıkkım değil, zıhım, zıhım. Zıhımın dibi, zıhımın koku dedikleri zakkumun köküdür arkadaşlar. Zehirlidir, acıdır. İşte cehennem çiçeği olarak bilinir. Böyle çok günahkarlara bunun kökünü yedireceği söylenir. Mealen tabii. <laughs> Zakkum, zıkkım işte o aslında. Peki bunlar hangi iklimde? Geven otu, üzerlik otu, çoban yastığı, sığır kuyruğu, koyun yumağı, yavşan otu gibi ne kadar fakir fukara otu varsa bunların hepsi nerededir? İç Anadolu bölgesi. Arkadaşım sığır kuyruğu ne, koyun yumağı ne? Niye küfreder gibi isim koyuyorsun? Yavşan otu nedir ya? Ne kadar fakir fukara otu varsa hepsi karasal iklimde İç Anadolu'dadır arkadaşlar. Bunun klimaksı da nerede o? Geven otudur. Tamam, klimaks. Yani en çok uyum sağlayan. Akdeniz'de en çok uyum sağlayan kimdi? Kızılçam'dı. Peki karasal en çok uyum sağlayan ne oldu? E, geven otu oldu. Devam ediyorum. Bunlar nerede? Kayın, gürgen, kestane, göknar, ladin, şimşir.
Bunlar nerede? Evet, harikasınız. Bunlar da Karadeniz'deler. Arkadaşlar buranın klimaksı da yani gördüğün yapıştırı e, nerede, özür dilerim yanlış çizdim. Ladin ağacıdır. Ladin. Klimaks eşittir ladin. Tamam, klimaks ladin ağacıdır. Ladin görüyorsanız özellikle Doğu Karadeniz'dedir bu. Doğu Ladini olarak geçecektir. Doğu Karadeniz'de ladin ağaçlarını görürsünüz. Ladin görmezseniz bunun akrabası var. Kendisi kaynı oluyor. Ladinin kaynı kimdir? Ladinin kaynı kayın ağacıdır. Ne bekliyor? Başka bir şey mi bekliyor? Ladinin kaynı kayın ağacı. Bu Batı Karadeniz'de, bu da Doğu Karadeniz'de. Kayınço ya. Yan yanalar yani. Biri batıda, biri doğuda duruyor. Ladin artı kayını Karadeniz iklimi için unutmayın. Peki bunlar hangi e, bir iklimdeler? Alpin çayırları, kardelen, kar çiçeği. Bak bunların isimleri de güzel arkadaş. Kardelen, kar çiçeği, mine. Bizimkine bak. Sığır kuyruğu, koyun yumağı, çoban yastığı. Bunlar nerede? Sert karasal iklimdeler arkadaşlar. Özellikle kime dikkat ediyoruz burada? Çayırlara dikkat ediyoruz. Sarı çama dikkat ediyoruz. Tamam, bu ikisi burada yaygın olarak görülmektedir. Bunları yine ileride klimaks olarak vereceğim ama burada da bir kez söylemiş oldum. Yani iklimleri görmüşken bitkilerini de görmeniz gerekiyordu arkadaşlar. Türkiye iklimlerinde gösterdim, bitirdim. Bir sonraki derste de bitkilerinden bahsedip aslında iklim konusunu tamamlayıp sonra doğal çevre var. İşte doğal afetler falan var. Ondan bahsedip aslında bu üniteyi de yavaştan tamamlamış olacağım değerli arkadaşlar.